Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda sabah saat sekiz. Bugün eğer bir aksilik çıkmazsa inşallah full bir günümüz nasıl geçecek onunla ilgili bir çekim yapacağım. Şimdi bugün günlük gömyeciler lazım. Gidip onları önce alacağız. Daha sonra işletmeye geçeceğiz. İşletme şehir merkezinden altmış kilometre uzakta. Onunla bilgisini vereyim. Şimdi öncelikle gidip eleman toplayacağız. Daha sonra oraya geçeceğiz. Hep birlikte bakalım neler olacak. Sabah sabah bol bol bir trafik var.
Kapat kapat. Tamam ben bir bak. İşte ya be Hacı abi.
Demir kaldıracak.
Tamam.
Yapacak iş yok zaten. Demir kaldırılacak.
Ta tamam tamam tamam. Tamam
Tamam bak bir bu adam, bak bu adam gelecek.
Ta tamam tamam ben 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 gelecek.
Ha.
Ben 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 şimdi gelecek.
Bak biri şu şapkalı, biri de bu.
Tamam ben. انزل انزل حدرم يلا حدرم tamam.
Tamam. Bir bu şapkalı, bir de bu.
انزل انزل.
Yürü hadi.
حدرم حدرم.
İn bu adam gelecek.
حدرم حمدوني يروح زيادة، حمدوني يروح زيادة، حمدوني يروح زيادة، روح انزل انزل.
ولا أنا أريد أروح زيادة، ولا أنا رايح زيادة. انزل.
Şimdi yolumuz bitti. Ufaktan işi size de göstereyim. Arkadaşları da aldık buraya. Normalde iki tane istedim. Üç kişi geldiler. Zaten gördünüz onu da. Şimdi şurada e, çadırın altındaki biber o kalacak. Onun dışında tahtalar da kalacak. Şurada gördüğünüz demir ve böyle işe yarar ne kadar malzeme varsa römorka atlanıp aşağıdaki ahıra gidecek. Ben adamlara işi öğreteyim. Ondan sonra başlayalım. Bak şimdi mevzuya ne oldu? Arkadaşları getirdim buraya. Normalde günlük gömeciler dört yüz beş yüz lira bandında çalışıyor. Bunlar geldi. Burada şimdi demiri gördüler. Hemen kıvırmaya başladılar. Bir de yetmiş kilometre yol geldik ya, ona güveniyorlar. Dediler ki biz günlük bin liraya çalışırız. Ben de dedim imkanı yok, ben bin lira vermem. Ben zaten onu hurdaya versem hurda da o kadar para eder. Hurdacının yükleyeceği zaten o kadar ediyor. E sonra dedi tamam kabala ver. Oradaki demirle buradaki demiri götürelim. Oraya bırakalım. Kabala ne kadar? yedi bin lira. La oğlum diyorum zaten burada yedi bin liralık mal yok. Tartıştık martıştık falan filan. Dedim ben size en iyisi götüreyim geri yerinize bırakayım. Ha, bugün ben de mesai yapmayayım, evde yatayım. Tamam dediler falan filan, oturdular. Arabayı gelmesini bekliyoruz. Arabadan Nurdağ'ında. Sonra tamam dediler, kabala beş bin liraya anlaşak. Ben yok dedim. Kabala üç bine anlaşak dediler. Yok dedim. Bak yedi bin lira diyen adamlar üç bine kadar düştü. Onlar bu sefer günlük gömleği bin liraya çıkarmaya çalışıyorlar. Ben şimdi günlük gömleğe versem Bir dakika. Bu da sürmeyi bilmiyor. Öne alayım şunu biraz. Sonra devam edeyim. Ver. İnsan nasıl sürmeyi bilmiyorsun ya. Bassana debriyajı iyicene. Bas iyicene. Şimdi çevir. Yer hele ya.
Ben kepçeyi kullanayım, bunları kullanayım.
Ne ben kepçeyi kullanayım, bunları kullanayım. Vites boşa girmiş. Öne mi alacağız de?
Az öne alacağım.
He?
Az öne buraya yana.
Öyle yanaşma mı olur?
Az öne alacağım, buraya yana. Bir daha ileri.
Tamam. Ben de sürmeyi bilmiyorum ki ne doğru düzgün traktörü. Ha, vites buradaydı. İyi mi böyle? Tamam. <clears throat> Her neyse üç bin lira dediler. Ben tabii yine yok dedim. İmkanı yok. Ben giderim, emin ol. Zaten kaynak ustası şu anda günlük bin liraya çalışıyor. Gider üç tane kaynak ustası çağırır. Bu demiri parçalatırım böyle. Hepsini aynı boyda. O şekilde götürürüm bin liraya. Adam başı bin liradan üç tane dört tane kaynakçı getirsem zaten benim için daha iyi. Kestirir kestirir götürürüm. Her neyse dedim bekleyin ama araba gelsin. Araba geldi mi ben sizi götürürüm, bırakırım, işinize gücünüze bakarsınız. Bugün ben de izin yapmış olurum kendime. Arabayı bekliyoruz. Bunlar biraz tartıştı martıştı kendi aralarında. E sonra dediler tamam abi. Biz o zaman bunu iki buçuğa yükleyek indirek. Ben yine yok dedim. Benim kafamda hep şu anda giderim kaynakçı getiririm. Ya hiç olmadı genç on tane adam getiririm aynı fiyata. Örnek vereyim, dört yüz liradan genç getiririm. on tane adam getirsem dört bin liradan burayı bitiririm. Üstüne gider çiftlikteki enkazın da yarısını temizletirim on tane adama.
Sonra evirdiler, evirdiler. altı yüz liraya çalışat dediler. Dedim altı yüz liraya der. altı, on iki, on sekiz. Hadi iki bin lira olsun dedim. iki bin liradan dedim buranın hepsi bitecek. Bitmezse dedim vermem. Tamam dediler, kabul ettiler. Ha şimdi o şekil iki bin liraya buradaki bütün demir kalkacak şekilde anlaştık. Orada arabaya yirmi kişi atladılar. Şimdi zaten çekim yaptım da gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. on kişiden bu üçünü aldım ki normalde ikisini ben istedim, üçü bindiler. Sıkıntı yok. Bugünlük böyle şu demir bitsin burada. Ben yarın daha sağlam bir pazarlık yaparım. Direkt almadan adamları ayarlarım. Ondan sonra getiririm buraya. Ya piyasayı bilmiyorum. İki senedir burada olmadığım için şu anda yömyeci piyasasını onu bilmiyorum ama zaten aşağı yukarı ortada mevzu. Yani ben dün bir tane şoför getirdim. Şoför beş yüz liraya çalıştı arazide gün boyu. Bir tane kaynakçı getirdim. üç saat dört saat çalıştı adam. üç yüz liraya dört yüz liraya çalıştı adam. Ki bunlar vasıfsız eleman. Yani hambaldan, hamballiye dışında bir şey bildikleri yok. Kendilerini ağırdan satmaya çalışıyorlar sadece. Bir de buraya kadar getirdim ya. Bana mecburmuşsun gibi bir muamele yapıyorlar. Her neyse şimdilik hele yüklesinler. Bu demirler bitiyor. Bir yandan da depremden dolayı şurada şu su patladı. İsa beklesene. Oh! Şurada bir patlağımız var. Bu havuzun borusu. Bununla işimiz yok normalde. Artık bizimkiler burayı kapatırken buradan bir tane ek boru atmışlar şuraya doğru. Buradan su patlamış depremden kaynaklı. Su ta buradan çıkıyor. Artık o da neyi var neyi yok bilmiyoruz. İşte kırmaya çalışıyoruz. yirmi santim var mı bu beton? Aşağı yukarı on beş yirmi santim beton var. Geri kalan çakıl ama yani boşaltamıyoruz. Maden kazar gibi burayı kazıp suyun geldiği yön şura. Biz burası sanıyorduk. Oraya doğru gitmeye başladık. Şimdi orayı açacağız. Bir de bununla uğraşacağız. Demirse zaten. O da bir kaynakçı gelip kaynak yapacak. Şimdilik durum bu. Bunlar yükleye dursun. Ben de gideyim ufaktan bir ahıra bakayım. Orada da ayrıyeten bir tane makine tarlada sıkışmış durumda. Onu çıkarmaya çalışacağız. Yarın makine lazım ama makine sıkışmış durumda. Şimdi oraya geçeyim, orayı da göstereyim size. Depremden sonra burası da hiç kullanılmadığı için, gelip bakan da olmadığı için hep to şey içinde kalmıştı, ot içinde kalmıştı şöyle şu otlardan. Ama buranın içi full doluydu yani. Ağaçların kökleri gözükmüyordu. Şu küçük yeni açtığımız ceviz ağaçları da hiç gözükmüyordu.
Buraya da dül traktörle girdim. Otun hepsini biçtim. Bugün iyi kurumuş. Tamamen kuruduktan sonra bir de toprağa karıştıran makine rotille gireceğim. Bir tur daha üzerinden geçeceğim. Burada kafes falan vardı. Onun hepsini oraya verdim zaten. Ufaktan bunları da hep ee, çıkarıp yavaş yavaş düzelteceğiz ortalığı. Şu ev var. Bu da aynı aşağıdaki ev gibi. Haritacılar yanlış işaretlediği için kepçe ağzına, ağzımıza kadar geldi. O evi bitirdi. Adam bu eve dokunmam diyor. Çünkü haritacı arkadaş yanlış işaretlemiş. Bu ağacı da ben budadım bak. On numara oldu. Dalların hepsi tamamen yere değiyordu. Şunun gibi böyle karmaşık bir şeydi. Budadım, bu hale getirdim. Şapka gibi oldu. Bir de bununla uğraşacağız daha. Kepçeci geldi, tek seferde bitirse en azından kafamız rahat olacaktı. O da buraya kadar geldi. Yıkmadan geri gitti. Onlar demiri yüklesin, ondan sonra çiftliğe geçip çiftliği de göster. Şimdi gelelim ahıra. Ahırın da büyük bir çoğunluğunu temizledik diyebiliriz. Yani artık demir çekilecek dereceye geldi. Burayı zaten şu an kullanmayacağız. Anguslar için hazırladığımız yer hazır. Şimdi orayı da birazdan göstereceğim. Burada da yine pisliğin çoğunu temizledik. Yani burası da artık e, demirciyi bekliyor durumda. Şu duvarları falan kaldıracağız işte. Ona da tekrar adam ayarlamam lazım. Bunlar gibi beş yüze anlaşıp gelip burada bin lira iki bin lira koparmaya çalışan adam değil, direkt orada pazarlığını yapar. Sadece şu taşlar kaldırılıp şuranın dibine atılacak. Bu ahırı da ee, nasıl diyeyim, bu duvarı böyle karşıya doğru sıfırlayacağız bir nevi. Yani şuradaki boşluk gidecek ya da tarlanı oradan buraya bağlı olacak. Şu an daha önce çektiğim birkaç kısım vardı. Paylaşırım paylaşırım dedim, bir türlü paylaşamadım, zaman olmadı. Onları da videonun en sonuna eklerim. İsterseniz onu da orada izleyebilirsiniz. Burada da yine evden boşalttığımız eşyalar falan var. Buradan çoğunu verdim. Ortada kalanları da bu şekilde ayırdık.
Buranın şu an bir şeyi yok. Şimdilik karışmayacağız. Yavaş yavaş diğerlerini de düzeltmeye bakacağız ama önceliğimiz bura ve buranın çevresi. Şimdi hayvanların geliş tarihi de değişti yanılmıyorsam. Ee, önceden yedi on beşte gelecekti. Şimdi altı on beş dediler. Ha yine belli olmaz, tahminimce altı on beş ile yedinci ay arasında gelir. Hayvanlar gelmeden önce burada yapılacak ne işimiz kaldı? Sulukları bağladık. Sular aktif şu anda. Ahırın içini tamamen temizledik. Her şeyi hazır. Sadece sıyırcısı hazır değil. Zinciri burada ama makinası yok. Onun makinesini ayarlayacağız. Ondan sonra bir de bu çukur dolu. Bu çukura da bir çare bulmamız lazım. Artık bir karıştırıcı falan bir şey koyarız. O şekilde bu çukuru da boşaltmamız gerekiyor. Ahır da hazır sayılır işte. Hayvanları şu an koysak yani işimizi durduracak bir şey yok. Bir durum yok ortada. Burayı da bir iki haftaya bitiririz. Bir yandan işte enkazı kaldırmaya çalışıyoruz. Bir yandan o falan filan derken iş biraz uzuyor. Şimdilik böyle. Şimdi bakalım bizim kabalacı arkadaşlar ne iş yapmışlar. Bak şimdi kabala verdim. Normalde örnek veriyorum, o iş yömyeye verseydim, yani günlük çalışmaya verseydim iki gün sürerdi. Belki üç gün sürerdi. Şimdi kabala verdim ya, onlar bir saat içinde bitirir, günün kalanını yatarlar. İş, <laughs> iş pisliğe bağlayacak ama bakalım nasıl olacak. Yani bu tarz adamlar zaten böyle tek seferlik çalışırlar. Ha normal şartta doğru düzgün çalışıp söylediğimiz fiyatta insan gibi çalışsalar burada en az bir aylık iş var. Şu taşların çıkması şudur budur desek zaten adam başı on beş yirmi bin lira benden al- alabilirler. Ha bunlar geliyor tek seferde iki üç kat gömleğe çarparsak kârdır hesabı yapıyorlar. Burada tantana yapıyorlar. Normalde götürür bırakırdım. Ha yine dediğim fiyata geldiler aşağı yukarı. iki yüz üç yüz lira fazla sıkıntı değil. İş bittikten sonra bir daha da iş bulurlar. Bu ahırı demir yapmayacağız. Bunu yine taş duvarlarını öreceğiz. Yine aynı şekilde olacak. Sadece diğer iki ahırın duvarları yıkıldı. Onların e, duvar yerine demirden öreceğiz. Demir çerçeve yapacağız yani etrafına.
O su deposu da patlak. Su deposunu da değiştirmek lazım. Evde bir tane su deposu sağlam çıktı. Onu muhtemelen buraya getiririz. İş çok yani şu an. Şurada bayağı bir duvar yıkıldı. Bura bekliyor. Bunlar gidecek. Şurada çöken çatının malzemeleri var. Onlar gidecek. Ofis var. Tekrardan devreye girecek. Ofisin altında banyo vesaire şunlar bunlar var. Onlar tekrar devreye girecek. Bakalım hele zamanla yavaş yavaş inşallah tutacağız. Şu an hala bir enkaz halinde. Kaç gün oldu dedim banyo yapmayalı?
on gün.
Yalan söylüyor. Bir ay, ka- ne zamandır burada bu?
yirmi yedi gün.
yirmi yedi gündür su yüzü gördüm mü Allah aşkına? Bir, te, bir tek kafasını yıkamış, başka yok.
Tam
He, onu da sade suyla. Saçın artık beton olur. <laughs> Aç. Ee, telefon nasıl geçti? Ben görüyorum onu da. Daha havuzu doldurayım, en azından havuza gir de biraz yıkan, eve giderken temiz git.
Havuzu kirlet.
<laughs> Havuzu kirletir diye.
Vallahi.
<laughs> Allah'ım ya. O da diyor sokma havuzu kirletir.
Aman inek Şaban'dan diye. Gel lan ayı diye denizi kirlettik.
<laughs> Aynen mevzu olmuş. <laughs> Şaban diyor gel lan ay denizi kirletme ya. O, o da diyor onu havuza sokma, havuzu kirletir. Saat şu anda bir. Tarlada çalışan elemanlara yemek almaya geldim. Diğerleri de işi bitirdi, demir işini. Biz gideceğiz diyorlar. Ben yövmiye yedi yüz elli olarak anlaştım adı. Yani iki bin liraya falan anlaştık işte. Onlar da diyor yok biz sadece buradaki demirleri bitirmeye anlaştık. Biraz yine tutuştular vesaire falan filan. Bir parça daha vardı. Onu da halledin. Onu hallederseniz veririm o şekilde. Yoksa dedim kabul etmiyorum. Gidin jandarmayı çağırın ya da ben çağırayım. Jandarma işimizi çözsün gibisinden biraz ortalık karıştı falan filan. Tamam dedi, biz bunu da indirek öyle o zaman gidelim. Yani şimdi onu, onlar onu bitirecek. Ondan sonra bugün bitireceğiz işi. Be, umduğum gibi olmadı. Yarın yine farklı bir parti <laughs> deneyeceğiz. Daha net ortaya çıkar. Ha, yarın oraya gittiğim zaman o e, elemanları topladığımız pazarda dört yüz liraya çağırdığım zaman dört yüz beş yüz lira eğer gelirlerse demek ki bugün dolandırılmış olduk. Ha, gelmezlerse demek ki biz bunların hakkını yemiş olduk. Ama ben şahsen e, günlük yedi yüz elli lira bunların hak edeceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten üç dört saat falan çalıştılar. üç dört saatte yedi yüz elli lira ki onlar bin lira istiyordu.
Hiç akıllıca değil. Şöyle ufaktan Nurdağı'nı da göstereyim. Şurayı e, tel örgüyle çevirdiler. Yıkılmayacak. Şu arka tarafları değil. Şu ön taraf tel örgüyle çevrilen kısım yıkılmayacakmış. Deprem müzesi yapılacakmış. Yani acıları her gün hatırlatmak adına böyle bir çalışma yapmış Fatma Hanım. Onu da <laughs> görmüş oldunuz. Yani Nurdağ tamamen şu anda boşaltılmış. Kamplara gitmiş durumda. Kamplar da şu sağ tarafta bir yerde. Az önce oraya gittim eczaneye. Herkes orada. Eğer şey olursa, talep olursa gidip bir gün o e, kamp kısmını da çekerim size isterseniz. Şuralar tamamen kapanmış durumda zaten. Şu yemeği falan götürüp işi bitirelim. Şimdi adamları bıraktım. iki bin lira kadar bir ödeme yaptım adamlara. Pek yaptıkları iş beni tatmin etmedi. Yaklaşık üç dört saat olarak aktif olarak çalıştılar. Yaptıkları çok bir şey değildi. Onların söylediğine göre demir çok ağır. Ondan dolayı bu kadar yüksek fiyata çalışıyorlar vesaire falan filan ama sonuçta ben e, orada bir saat bazında bir iş sunuyorum kendisine. Bu şekilde ufaktan bir tartıştık ama en sonunda iki bin liraya bağladık. İşi de ben halletmiş oldum sonuçta. Demir işim vardı. Demir işini de halletmiş oldum. Bundan sonrakilerde önden peşin peşin anlaşmamızı yaparız. Ondan sonra yola çıkarız. Burada bir hata yaptık ki o da onların zaten o avantajını kullanıyorlar. İşi dalavereye verip işi gördükten sonra anlaşıyorlar ki buraya kadar geldik geri dönmeyelim gibisinden de pazarlık yapıyorlar. Şimdi bugünlük işimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yine bu şekilde video gelsin diyorsanız onu da yorumda belirtirseniz e, ara sıra bu şekilde işler olduğu zaman onları da paylaşmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra e, daha önce çektiğim ve paylaşamadığım birkaç kısım vardı. Onlara ekleyeceğim. Onları izlerseniz keyfinize kalmış. Selamun aleyküm arkadaşlar. Her video paylaştığımda abi bu yeni işletme mi diye mesaj atanlar oluyor. Yorum atanlar oluyor. Onun için şimdi yeni işletmeden ufaktan size de göstereyim dedim. Neler yaptık, neler yapıyoruz diye. Şu anda işletmenin hemen hemen yıkılan her yerini kapattık demirlerle. Duvar yapılmayacak bu, bu sefer. Besi ahırı yapılacağı için besiye uygun bir şekilde kalın borularla besiye göre yaptık. Normalde burada e, kilit sistemi vardı. Kilit sisteminin hepsi söküldü. Onun yerine böyle demir yemlikler yapıldı.
Şöyle A'dan Z'ye hiç fark etmiyor. Yani gösterdiğim yer bütün ahırı çerçeve, çerçeveliyor. A'dan Z'ye bütün bölümlere şöyle aşı yolu yapıldı. Şöyle boydan boya. Her bölümün bir girişi bir çıkışı var aşı yoluna. Hem burada hem de karşı tarafta. Burada da eski sağım yeri vardı. Burayı da ileride bunlar gibi yaparız muhtemelen. Şu an için biraz ortalık karışık diye buraya karışmadık. Burada sıfır, hiç kullanılmadı bu sağım makinesi. Olduğu gibi çöp oldu resmen. Gerçi parça marça lazım oluyordu, söküyorduk. Şu anda demircilerin pek bir işi kalmadı. Kaynak işleri falan bitti. Şimdi bir temizlik aşaması var. Şu gübrelerin boşaltılması lazım. Arkadaşlar da onunla ilgileniyor. Şu karşı tarafı boşalttılar, temizlediler. Muhtemelen birkaç gün sonra da buraya geçecekler. Buranın temizliğini yapacaklar. Şöyle karşıyı da göstereyim. Orada da şöyle bir aşı yolumuz var. Kantar falan da var. Mesela kantar şey olduğu zaman, tartı falan yapacağımız zaman buradan bütün bölümlerde aşı yolunun giriş çıkışı olması kolaylık sağlayacak. İyi gibi duruyor. Eskiden şunlar yoktu, şu demirler yoktu. Sadece şu çatı böyle boydan boyaydı. Bir demir orada vardı, bir de arkada vardı. Orta çökmeye başladıktan sonra depremden ve çığdan kaynaklı bu demirleri ortaya attılar. Çığdan da etkilenmişti bu ahır. Saclara bakarsan sacların çoğu yamuk. Çığda çökmüştü. Ondan sonra bu demirler falan yapıldı. Her bir bölüm otuz hayvan alacak şekilde ayarlandı. üç, altı, dokuz, dokuz da oraya. Yaklaşık iki yüz hayvan kapasiteli şu an bura. altıncı yedinci ayda bir üç yüz tane hayvan gelecek. kırk kırk beşli olarak koyarız. Ta ki diğer tarafta bir yer yapılana kadar. Ki onlar da zaten sağlam olan kısımlar var. Onlar kullanılır. Şu anki durum bu. Benim tahminimce bir, bir buçuk ay sonra içeriye hayvanları koymaya başlarız.
Şimdi geçen haftayı görmüşsünüzdür zaten. Ee, buralar hep pislik doluydu. Pisliklerin hepsini toparladık. Zinciri falan ortaya çıkardık. Suluklar takıldı. Ahırlar iyicene temizlendi tamamen. Şu ortada pislikler hep zaten toparlandı. Bunları temizlemek çok fazla uzun zaman almaz. Her iki taraf da bir güzel temizlendi iyicene. Ee, sulukları takıldı. Şimdi sadece bir su tesisatı eksik, bir de sıyırıcı yolları yapılacak. Sıyırıcı da zaten çok önemli değil. Şu an su tesisatıyla uğraşıyoruz. Depremle birlikte yerin altında kırılan hortumlar var. Duvarlar yıkılırken esneyen bu esneyip kırılan borular var. Onları yapmaya çalışıyoruz. Çoğu yeri hallettik. Şurada bir yerde duvarın altında kalmıştı. Arkadaşlar şu an orayı parçalıyorlar. Orada yerin altını açıp boruyu kaynatacağız. Daha sonra onu da bağladıktan sonra artık nerede patlağımız var, nerede açığımız var onu çözmeye çalışacağız. Eskiden suluklar arkadaydı. Şu köşedeydi. Duvar vardı diye duvara monteliydi. Şimdi duvar olmadığı için sulukları buraya aldık. Buraya da su tesisatı çekmemiz lazım. Sucu bulamıyoruz. Mecburen kendimiz çekiyoruz. Sucu Allah rahmet eylesin depremde vefat etmiş. Onun için bize kaldı. Merkezden de gelen sucular bir hafta on gün sonra gelebiliriz diyorlar. Onları da bekleyecek zamanımız yok. Eski sulukların olduğu borudan yukarıdan böyle buraya doğru su çekeceğiz. Yerden çektiğimiz zaman hayvanlar patlatabiliyor. Onun için mecburen yukarıdan çekeceğiz. Boruları falan aldık. Malzemeleri de aldık. Şimdi bu hafta da inşallah bu su işini halledeceğiz. Hayvanlar da e, yedinci ayda gelecek. yedinci ayın başlarında, ilk haftasında gelecekler. Onlar onaylanmış yanılmıyorsam. Onu da biraderim ilgileniyor. O zamana kadar böyle ufak ufak yine gelişmelerle ilgili paylaşım yapacağım. Diğer ahırlara herhangi bir işlem yapmadık. Ee, çünkü demirci de müsait değil. Sucu da müsait değil. Elektrikçi de müsait değil. Yani yaptıracak adam bulamıyoruz. Onun için şu an idareten sadece bu ahırı yapacağız. İlerleyen zamanlarda e, diğer her iki ahırı da faaliyete geçireceğiz. Bu ahırın duvarları çok fazla yıkılmadığı için ortadakini saymıyorum. Ortadaki buzhane ve sağmaneydi. Sağdaki ahırın duvarları tamamen yıkılmamış. iki üç parça sadece yıkılmıştı. Onların duvarlarını onaracağız. O duvarlı kapalı alan olacak. Bunu da yine açık besi şeklinde yapacağız. Sadece etrafını demirle kapatacağız. Çünkü bütün duvarları yıkılmış durumda. Bu arada evin de birazdan evin oraya da geçerim. Onun hakkında da bilgi veririm. Evi de bayağı bir e, açtım. İçinden bayağı bir iki minibüslük e, eşya çıkardım diyebilirim.